Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kohlerada tozlaşma nasıl gerçekleştirilir? Kendiliğinden e, tohum yapmayan türlerdir genelde e, kohleraların birçoğu. Bunları bizler tozlaştırma yolu ile tohum tutmasını sağlayacağız arkadaşlar. Harika bir rengi var, yaprakları da çok güzel, gelişimi de güzel olan bir çiçek. Bakımı da çok da zor olan bir tür değil. Yeterli güzel toprağı ve kendisine gerekli olan yerde baktıktan sonra bakımı kolaydır. Bunu ben e, yaptım tohum tozlaşmayı. Şimdi birlikte nasıl yaptığımı, nasıl yapılması gerektiğini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Önce bir tane polenli bir kohlera bulmamız gerekiyor. Bunda bir polen yoktur. Polenli kohleradan buna polen e, ekleyeceğiz. Bu da Nis Blue Red. Bunda da polen yoktur ama harikadır. Çok güzel. Bunda da yaptım ben aynı tozlaşmaları. Kuruyan gördüğünüz gibi orada var. Burada yine Nis Erogena ismi. İsimleri biraz telaffuzu zordur. Yazılışı değişik olunca. Bu e, kohleramızda da polen yok. Sadece üreme organı var ama e, yine bunda kendiliğinden hiçbir şekilde tohum yapmaz. Poleni de yoktur. Bu tarafta da bir belindamız var. Onun çiçeği yok şu an üzerinde. Açtı soldu ama yine yeniden açacak. Bizim mutlaka polenli bir çiçek bulmamız gerekiyor tozlaşma yapmamız için. Burada bir güzel daha var arkadaşlar. Bakın bu da Kitlopa pembe. Bunda da yoktur polen. Polenli olması lazım. Poleni bulacağız şimdi arkadaşlar. Bu da bibi çok güzel sarı üzerine böyle güzel benekleri olan harika bir tür ama bunda da polen yok arkadaşlar. Çok güzeller ama poleni yok. Biz herkeste olan bu klasik Eriantha, Kohlera Eriantha cinsinde polen var. İşte bulduk. Polenli çiçeğimiz bu. Bakın diğerleri böyle ince sap tek bir püskülken bunda gayet güzel böyle bakın tırnağım üzerine hemen dökülüyor. Polenleri var. Bu polenleri kullanacağız. Oradan alacağım o çiçekleri. Bakın tepesinde yine açmış. Bu yaz boyu açtı. Artık biraz yaşlanmış bir kohleram bu benim. İlerleyen zamanda tepe sürgününü kesip alttan genç sürgünleri besleyip yetiştireceğim inşallah. Alıyoruz buradan bizim baba olacak olan genler bundan gelecek. Bunlara diyoruz ki baba, o anaç olan da annesi olmuş olacak e, ürettiğimiz çiçeğin. Çok güzel bir rengi var bunun.
İlk önce poleni temas ettireceğimiz üreme organı diyelim bu çiçeğe de yine orasını net ortaya çıkartmamız gerekiyor. Bakın orada açılmış böyle bir iki çatal olmuş, yılan dili gibi diyelim, bir şekil almış olması gerekiyor. Bu kapalı ise buna bir tozlaşma yapsanız da tutmaz. Onun da açılmış olması gerekiyor. Yani iki günlük veya üç günlük bir çiçek bu şekle geliyor. O halde olması gerekiyor ki sizin e, yaptığınız tohum tutsun. Şimdi bu polenleri oraya temas ettireceğiz arkadaşlar. Bir cımbız kullanabilirsiniz, kürdan veya benim yaptığım gibi direkt oraya değdirebilirsiniz. Polenlerin biraz orada sarı sarı yapması ve orada kalması gerekiyor. Sadece temas ettirip çekmeyin, birkaç defa bu işlemi yapın. Diğerine de, de aynı işlemi yapmıştım. Buna da aynı işlemi yapıyorum. Sizler de elinizde kohleranız varsa bir tane polenli tür bulup sizler de tohum elde edebilirsiniz. Güzel bir işlem. Kendiniz bir şeyler yapmak, üretmek nasıl yapılacağını da umarım öğrenmişsinizdir. Sizlere de faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni bırakmayı unutmayın. Bu hayatta en önemlisi sağlık. Sağlıklar diliyorum sizlere. Görüşmek üzere arkadaşlar.